Merhabalar. Ee, yönettiğimiz çeşitli sosyal medya platformlarına gelen yoğun e, sorular nedeniyle vergi affı konusunda bir yayın yapmanın yararlı olacağını e, düşündüm. Şimdi malumunuz kamuoyunda e, ciddi bir kesim vergi affı beklentisi içerisinde. Sadece vergi mükellefleri değil, e, diğer kesimlerden de e, vergi ve benzeri mali yükümlülük borcu olan kesimlerden de, bu arada öğrencilerden, başka kesimlerden de ciddi anlamda sorular geliyor ve bir vergi affı beklentisi içerisindeler. Ancak öte yandan kamuoyunun belli bir kesimi de e, vergi affına karşı alerjik bakıyor. E, bunların çeşitli argümanları var. Diğer yandan da bürokrasi, e, bakanlık e, bir vergi e, çalışması yapacağı, yaptığına dair, vergi affı çalışması yaptığına dair e, belli e, belirtiler var. Şöyle ki, e, Hazine ve Maliye Bakanı, Sayın Bakan göreve geldiği ilk dönemde vergi affına sıcak bak bakmadığını açıklamıştı. Ancak son birkaç ay öncesinde e, gelen bir soru üzerine, gazetecilerin bir sorusu üzerine e, ben vergi affına sıcak bakmıyorum ama yapılandırma af değildir, yapılandırma olabilir gibi kapıyı açık bıraktı. Şimdi vergi affına karşı çıkan genelde de e, uzman niteliğinde belli insanlar var veya kamuoyunda e, belli konularda muhalif görüşleri nedeniyle buna da muhalefet edenler var. Bunların argümanları var. E, bunları değerlendirmek isterim. Öncelikle e, vergi aflarının e, vergi cezalarının caydırıcılığını e, azalttığını iddia ediyorlar ve bu nedenle de vergi kayıp kaçağının vergi afları nedeniyle arttığını ileri sürüyorlar. Buna katılmak mümkün değil. Cumhuriyet tarihinden e, bugüne kadar yaklaşık otuz dört tane, e, otuza aşkın e, vergi affı e, çıkmış. Bunların sadece e, beş tanesi e, iki bin on bir e, yılından e, sonra e, çıkmış. Şimdi son beş e, vergi affı kanunu e, yapılandırma adıyla çıksa da nitelikler itibariyle kimisi daha kapsamlı, kimisi daha az e, e, kapsam içeren e, vergi affı niteliğindeki kanunlardı. Bunların hiçbirinde e, naylon fatura suçları dediğimiz e, Vergi Usulü Kanunu'nun üç yüz elli dokuzuncu maddesinde e, düzenlenen sahte belge kullanma, sahte belge düzenleme, e, defteri ve belgeleri gizleme, muhasebe hilesi gibi hürriyeti bağlayıcı cezaları e, gerektiren e, vergi suçları e, bu af bu kanunlarının kapsamında değil. Zaten teknik olarak da olması mümkün değil. E, çünkü e, hürriyeti bağlayıcı e, E, suçları veya verilmiş hükümleri affetme yetkisi mecliste ve ayrı bir genel af e, kanunu şeklinde e, çıkarılması gerekiyor. Yani bir vergi kanununda e, ibare ekleyemezsiniz. Zaten de yoktu. Şimdi baktığımızda şu anda e, Vergi Denetim Kurulu'nda devam eden belki e, yüz bin, yüz binlere aşkın naylon fatura suçlarından dolayı incelemeler yapılıyor veya sırada bekliyor. E, bir o kadar dosya şu anda Asliye Ceza Mahkemelerinde veya savcılıklarda veya bölge adliye mahkemelerinde veya Yargıtay'da temyiz aşamasında ve neredeyse de e, on bin aşkın e, sayıda e, hükümlü naylon fatura suçlarından dolayı şu anda hüküm giymiş ve cezaevinde e, infazını e, dolduruyor. Ki naylon fatura suçları e, hürriyeti bağlayıcı ceza açısından azımsanamayacak e, ağırlıkta suçlardır. Ortalama e, bir yıl için üç yıl e, hapis cezası verildiğini e, düşünün. Genellikle birden fazla yıl e, incelenebiliyor. Bir mükellefin veya bir yöneticinin e, yönettiği veya ortak olduğu birden fazla e, şirket olması ve bunların hepsinde de aynı suçun e, suça suçun görülmesi durumunda ceza miktarları yirmi yıla otuz yıla kadar e, çıkıyor. Ben böyle örnekler e, gördüm, yap, gördüm ya, e, yaptığım denetlemeler sırasında. Şimdi e, bu kadar ağır e, hapis cezasını, toplam itibariyle ağır hapis cezasını gerektiren ve vergi af kanunlarında hiçbir hüküm bulunmayan, affedilmeyen e, olayları önleyebildi mi vergi kanunları? Demek ki vergi affı çıkarılmasının e, bu konuyla ilgili doğrudan ilgisi yok. En ağır vergi suçu olan naylon fatura suçlarında bile azalmamış, tam tersine artmışsa o zaman vergi kanun vergi affı kanunlarının vergi cezalarının caydırıcılığını e, azalttığını ileri süre, süremeyiz. Yani insanlar, e, iş adamları girin hapishanelere bakın, koğuşlar iş, iş insanı dolu, iş adamı dolu. Yani onlarca, yüzlerce her bir e, e, hapishanede, cezaevinde, tutuk evinde. Yani e, hürriyeti, hürriyetini bile gerekirse e, kaybedecek e, derecede e, bu kadar ağır cezalarla karşılaşıyorsa, ağır cezalar ve affedilmeyen cezalara rağmen yapılıyorsa e, biz bunun nedenini e, vergi e, aflarında aramayacağız. İkinci bir olay, e, nasıl olsa af çıkacak diye kimse vergi borcunu ödemiyor.
Doğrudur, böyle yapan kişiler olabilir. Ama şimdi vergi idaresinin teknik donanımı eskisi gibi değil. Şu anda önemli ölçüde e, bankalardaki bilgileri, tapulardaki bilgileri, kredi kartındaki bilgileri, e, başka mükelleflerde o borçlu mükellefin kayıtları gibi her türlü kayıtlara anında ulaşabilmektedir ve ciddi anlamda e, tahsilat çalışması yapılmaktadır. Yani e-haciz dediğimiz bir olay anında bankalara gönderiliyor ve e, tüm işlemleri kilitleyebiliyor gerekirse vergi dairesi. Aynı zamanda e, eğer vergi dairesi isterse e, ve borçlu mükellefin e, alacaklı olduğu veya iş yaptığı kişilere e, üçüncü şahıstaki olan alacaklarından dolayı haciz göndermek suretiyle e, başka tür bir e, cebri takip yöntemi yapma imkanına sahip. Ve e, yıl başından önce, iki bin yirmi yılına girmeden önce başlayan e, sıkı e, cebri tahsilat çalışmaları e, belki de yani beş on milyon civarında e, elektronik haciz e, gönderilmesiyle sonuçlandı. E, sonuç itibariyle yok, ödeme gücü yok. Yani zaten olsa bankada olacak, bir yerde olacak, alacak. Şimdi e, yani zaten e, bir türlü tahsil edemediğiniz, e, tahsil edilmesi imkansıza yakın hale gelen e, e, borçları e, vergi affı çıktığından dolayı nasıl olsa e, öderiz e, diye ödenmediğini varsaymak doğru değil. Yani eskiden belki bu, bu argüman geçerli olabilirdi. İdarenin e, tahsilat işlemlerinin e, yeterli olmadığı, teknik imkanlarının eksik olduğu dönemlerde vardı ama şu anda mükelleflerin e, kendi gönlüne bırakılmıyor ki, ciddi anlamda elektronik denetim ve e, cebri icra yöntemleri söz konusu. Şimdi bir başka argüman da vergi aflarının e, vergi adaletini bozduğu yönünde. Yani zaten e, vergi adaleti kanunlar ve uygulamayla çoktan bozulmuş durumda. Ben de tam tersini söylüyorum. Kim vergi borçluysa e, o borcun sebebi e, başka adaletsizlikler yanında vergi adalet, adaletsizliğidir. Siz e, e, iş, iş insanı, esnaf, e, dükkan kiralamış, iş yeri kiralamış, İstanbul gibi bir yerde yaşıyoruz. E, belli semtlerde e, çok fahiş e, iş yeri kiraları var. Siz rant sahibinin vergisini e, iş adamından, esnaftan istiyorsunuz. Nerede burada adalet? E, adaletsiz bir vergi sistemi sonucunda da ödenmeyen vergi borçları e, çıkıyor. E, ödenmeyen her borcun veya çıkan her affın e, vergi adaletini bozduğunu ileri sürmek için e, çok büyük bir genelleme e, yapıyor olmak lazım. İkinci bir konu vergi adaletini bozma konusunda.
Şimdi zaten affedilen ortada bir e, vergi yok. Yani en iyi yapılandırmada bile e, enflasyon oranına, tüfe tefe ortalamasına e, göre bir e, gecikme e, faizi uygulanmak suretiyle, endekslenmek suretiyle e, e, zamana yayıldı. Burada da affedilen bir şey yok. Şimdi gelelim e, gündemimize. Vergi affı çıkarılmalı mıdır? Evet, çıkarılmalıdır. Şu son e, iki bin on birden beri çıkan ve beş tane vergi affının her birinde hangi gerekçeler varsa şu anda o gerekçeler misliyle var. Örneğin iki bin on altıda altı bin yedi yüz otuz altı çıkartıldıktan sonra dört yıl gibi bir zaman geçmiş. Bu süre içerisinde neler yaşamadık? Pandemi yaşadık, defalarca savaşlar yaşadık, bölgesel savaşlar. Dünyanın büyük güçleriyle karşı karşıya geldik. Paramızın, ülkemizin, ekonomimizin ismi verilerek batırılmakla tehdit edildi. Bütün bunlardan nasıl ki devlet etki-, etkilendiyse vatandaş da etkilendi, mükellef de etkilendi. Siz bu koşullar altında geçmişte var olan af, vergi affı çıkarma koşullarının olmadığını söyleyebilir misiniz? Kat be kat fazla. Bence vergi aflarından en çok yararlanan yine devlettir. Şu anda tahmini olarak iki yüz elli milyarı civarında e, vergi ve benzeri maliye alacak e, söz konusu. Peki e, e, madem ekonomi bu kadar kötü, mükellefte para yok, e, o zaman e, nereden bulup da ödeyecek? Şimdi vatandaş da şu, yani ekonomi ve vergi sadece rakam değildir. Biraz da psikoloji e, konusudur. Aslında vergi aflarında tam tersine bir e, endekslenme söz konusu oldu. Yani bir kısmı nasıl olsa af çıkacak ödemem falan derken e, bir kısmı da belki de imkanı olmayan ondan sonra e, borçları nasıl olsa af çıktı aman kaçırmayayım diye borç, harç, gecesini gündüze e, katarak e, ödemeye çalışmaktadır. Şimdi geçmiş çıkan aflar, e, vergi afları bence son derece başarılı oldu. O dönemlerde de e, ekonomik krizin e, olduğu, çeşitli e, bölgesel ihtilafların olduğu bir döneme denk geldi ve her bir vergi affı e, devletin ekonomisine bir katkıda bulundu. En son çıkarılan altı bin yedi yüz otuz altı sayılı kanunun iki ayda bir e, ödeme söz konusuydu. E, dolayısıyla e, kırk sekiz, e, pardon on sekiz aylık taksitler söz konusuydu. Son taksidi Mayıs ayında e, bitti. Dolayısıyla devlet zaten belli bir miktar e, düzenli olarak gelen gelirden e, eksik kaldı. Yani bu şunun gibi, evde kiralık bir eviniz var. E, kiracı düzenli öderken bütçenize bir katkıdır. Ama kiracı çıktı ve kiraya veremiyorsanız o gelirden yoksun kalıyorsunuz. Şu anda iki yüz elli milyar T L'yi aşan tutardaki vergi borcunun hiç olmazsa önemli, yani yarıya yakın kısmını tahsil edebilmek için, peki bunlar e, Yani mükellef bir yapılandırma yaptığında e, taksitlerini banka kredisi gibi asıyor panosuna ve takip ediyor. Önemli ölçüde e, ödemeye çalışıyor. Çıkartılacak bir vergi affında e, devletin önemli ölçüde gelir elde edeceğini e, tahmin ediyorum. Şimdi bir başka konu ise şu. <clears throat> Son dönemde pandemi sürecinde e, firmalar beyanlarını neredeyse ezbere yaptılar. Yani e, kimisinin e, ciddi anlamda e, sokağa çıkma yasağı vardı, şehirler arası seyahat yasağı vardı, mal geldi, fatura gelmedi, fatura geldi, e, mal e, kontrol edilmedi. E, hele hele e, denetim anlamında da ciddi anlamda denetim yapılmadan e, verilen beyannamelerdi. E, son verilen kurumlar vergisi beyannamesi ve bu pandemi süresince verilen beyannamelerin normal dönemde kılı kırk yararak beyan eden mükellefler açısından ciddi anlamda e, sinir bozucu bir yanı var. Bu nedenle e, çıkarıldığı tarihten e, geçmişe yönelik olarak tam kapsamlı bir vergi affı çıkartılmasının e, vergi barışı açısından gerekli olduğunu, e, toplumun, kamuoyunun, e, devletin, ekonominin çıkarına olacağını e, değerlendiriyorum. E, kapsamlı olarak dedik, yani varlık barışı diye bir e, adlandırılan e, barış türü de dahil olmak üzere stok, kasa e, ve çeşitli ihtilafların e, da kapsama alınmasında fayda var. Şimdi vergi ihtilafları ister istemez çıkıyor. Vatandaş belki normal koşullarda kazanacağı bir davayı e, sırf af çıktı diye aman yani şansa bırakmayayım diye yararlanıyor ve e, hesaplanan kısmını ödüyorsa e, bunun kime ne zararı var? Ben onu anlamakta güçlük çekiyorum. E, benim tahminim yakın zamanda e, bir e, vergi affı çıkacağı yönünde ama e, dilerim ki tam kapsamlı bir vergi affı olsun. Ha, ben bunu kendim için istiyor değilim. Tek kuruş vergi borcum yok. Mükellef olduğum dönemde belki gününü bile aksatmışlığım nadirdir. Kendi e, çevremdeki firmalarda borcu olan varsa bile e, bunlar e, ödenebilir durumdadır. Borçsuz insan yok. Ama bizim derdimiz e, ülkenin derdi. E, yetkililerin bir an önce e, işe koyulmalarını e, arzu ediyorum saygılarımla.